Eren gelme kankam. Eren gelme, gözünü seveyim gelme Eren. Ha. Ne yapıyorsun oğlum kamerada? Sen kafayı sıyırmışsın. Abone olur mu? Gel Genius Double Kill'e gidelim seninle. Burada kimse var mı? Yok. Alex Winnie'yi gördüm ben. Alex ve Winnie değil bu.
Ben şunu söylüyorum. Eren'le Genius benim yanımdan geçtiler. Onların geldiği yerde iki tane ölü vardı.
Hmm.
Valla ben göreve gidiyordum.
Eren'le Genius.
Biz Eren'le beraber geziyorduk ya.
He, göreve gidiyordum. Ama ben ölümünü görmedim.
Tamam. Ya şey
Ölüm ölü görmedim.
Nerede ölüler? Ölüler nerede? Ölüler nerede?
Şeyde adminin altında o şeye girilen yerde.
Ölüler nerede?
Bu buhar odasına girilen yerin çıkış kısmında.
Abdest odası. Ha.
Ben tek başımaydım
Ben girerken de
Oralar cidden
orada.
ölü yoktu.
Eren benim başımda bekledi. Büyük ihtimal beni kesecekti.
Alex beni görevi yaparken gördü sabotajı. Winnie de kapıya kilitlenmişti, böyle kapıya bakıyordu masumca.
Ben söylüyorum. Eren'le Genius yani. Ben size söylüyorum.
Ya beni ya. <laughs>
Açıklama kapıya kilitlenmişti diyor. Benim görevim de o tarafta değilmiş.
Umut
Salak gibi kapıya
Ben şunu söylüyorum.
Bayağı vakit geçti. Ben labdaki görevimi bile tamamladım o vakitte Umut.
Ya ben şunu söylüyorum. Dayı neredeydin?
Ben şöyle söyleyeyim.
Bence dayı sol sabotaj, emin değilim de.
Sol sabotajı yaptım. Ondan önce mi neredeydim onu mu soruyorum?
Yani yok yok yani ben Eren'le Genius olduğunu düşünüyorum.
Alex sen sağa gelirken dayı solda mıydı?
Ben sol sabotajı
Bir dakika.
Umut.
yaptım. Nereden geldim ben?
Alex sen sola gittin mi sol sabotaja?
Bir şey söyleyeceğim. Ben sol taraftan yukarıya doğru koşuyordum.
Yok, benden başka kimse git.
En sonlarda böyle dayıyı da görmüştüm.
Tamam.
Ama şey
Dayı Alex
Gibi.
Yani şunu söylüyorum.
Winnie güvenilir gibi.
Ben Kaptan'la Fol'ün ölüleri yan yanaydı. Double kill atmışlar.
Abi sol sabotajda benden başka kimse yoktu.
Eren'le Genius da beraberdi.
hayır hayır.
Eğer bak biz Eren'le
Sol tarafa girmedim ben zaten. Ya ben sonra direkt yukarıya koştum Fırat'ın yanına.
Abi.
bir savunma yapayım.
Umut biz Eren'le girdikten sonra öldü büyük ihtimalle. Eğer zaten bizi Eren'le bizi öldürseydik Umut seni de öldürmeye cooldown'umuz yeterdi.
Seni de öldürdük.
Çünkü o sırada zaten birkaç saniye bekliyorsun.
Biri bekliyordu.
Yani biz de
Birinin köpeği
Öldürürken cooldown mı var?
Abi
avlıyor.
bekliyoruz burada.
abi Genius'ı ben
Ve çok uzun zaman bekledi.
Abi ya Eren'le Genius ya da Umut ve şu an konuşmayan bir
asıyorum.
Savununca ben savunmuyorum
destekçisi.
Ben Umut'a veriyorum ya.
da şimdi kendimi ya.
Ben Genius'a veriyorum aga.
Ya
Umut çok alakasız oldu bu arada. Eren de şu anda mesela şey gayet. Hemen Umut'tan beslendi mesela.
ben double kill olduğunu söylüyorum zaten.
Ben
Ben Genius'a
Çıktığında
bir kill
vereceğim.
sen almışsındır
Tek Genius'a vermiyorum.
alırsak sıkıntı ama.
arkadaşınla beraber.
Bir kill alırsak
Eren bizi
Eren cepte.
sıkıntı. Bir kill alırsak sıkıntı.
Tamam. Genius GG.
Ne kadar adisiniz ya.
Sonra Eren de zaten ikisi.
Aynen.
Eren de Umut'tan beslendi. Bak Umut'a veriyorum dedi hemen.
Kendimi savunabilir miyim? Ben değilim.
Şu an değil kanka. <laughs> Dur. İyi savunur ama.
Hayır.
İzleyin şimdi ne yapacağım. Yapamadım. Yalan oldu. Sevdim bak tavanda oldu. Çok sevdim yalan oldu. Zalim geceler. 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 Zalim gece. Görevler bitti Genius. Yapacağın işe sıçayım. Sen niye öldün ki? Oldu. Çok olmadı. Abi ben ölen var mı diye baktım. Double kill'e gitmeyelim falan diye. Kim ölen olmuş mu?
Ben kameradaydım da kimseyi göremedim.
Ben Alex'e bayağı güveniyorum.
Kanka ben sana çok güveniyorum aynen. Ben de sen dolanıyorum. Zaten beraber aynen ikimiz
Alex, Winnie ve dayıya güveniyorum ben abi.
Ölen var mı?
zaten direkt görevleri de tamamladık kanka.
Ölen onu anlayamadım. Ölen var mı şu anda?
Kim gitti lan?
Var mı ölen?
Ölen
Double kill'e oyun bitebilir Genius değilse eğer.
Kanka Umut'la da karşılaştık. Umut hani böyle bilmiyorum öldürmedi ya.
abi double kill dediniz geçen el.
Ben Eren, hala Eren diyorum yani.
Şu an
Benim de Eren
Eren yani.
Lan beni nerede
3 ölü var şu anda.
mi?
gördün?
Ben şunu söylüyorum.
3 ölü var şu anda.
Bir dakika, bir şey diyeceğim.
3 ölü.
Folle kaptanın ölüsünü ben buldum zaten.
Dayı.
Söyledim Junius'ta Eren diye.
Evet.
Bir şey söyleyeceğim. Şu an Eren'i alırsak eğer Eren değilse Umut'un bir destekçisi var demek. İkisi direkt ortaya çıkar. Eren aldığımızda oyun bitmesi lazım mantıksal olarak. Bilmiyorum.
Ya ben şunu söylüyorum. Solda sabotajı tek başıma yaptım ilk sabotajda.
Pas mı geçmek lazım?
Sonrakinde şey yaptım. Winnie ile Alex yan yanaydı. Birbirlerini kesmediler.
Umut diyor, Genius'la Eren diyor.
Ya şey yapamaz mı? Mesela biz Umut'la girdik ya, Umut çıktı oradan. Çıktığında ölüleri gördüğünde belki Umut'la yardakçısı öldürdü onları. Ben girdiğimde ölü
Abi,
İşte kanka onu seni öldürmeden anlayamayacağız.
yoktu çünkü.
<laughs> Öyle bir sıkıntı var.
abi dayı hiç getirmiyor ya.
Abi şu sorunun cevabı var mı?
Ben değilim ama.
Genius ve Fole double kill'e maruz kaldı. Kaptan peki ne zaman öldü?
Hayır, kaptan ve Fole kaldı.
Hayır, kaptanla Fol double kill'di.
Genius'u astık.
Ben
Umut diyor ki
Ha, Genius'u
Junius'la Eren'i gördüm.
Genius'la Eren yaptı diyor.
astık astık. Genius'u astık değil mi?
Evet. Evet.
He,
Evet, Genius'la Eren yaptı diyor.
Evet.
Abi ölen yok abi, skip geçelim.
Eren değilse abi bence bilmiyorum.
Yani ya skip geçelim ya Eren'e verelim abi.
Eren değilse
Ya
bana verme.
%100 Umut.
ben şunu söylüyorum.
Dayı ne
Yani
Masumsanız bana vermeyin.
yapıyordun dayı?
Oyuna gelmeyin.
Dayı ne yapıyordun?
Ben
Abi dayı güvenilir ya. Alex sana da güveniyorum bak, dayıya sorma bile.
Abi vallahi güvenemiyorum ya bazen. Dayı ne
Abi ben ne yapıyordum?
ben Eren'e verdim.
Raporlayan kişi.
Sağdaki sabotajı çözdüm. Oradan.
sabotaj yoktu ki.
Bilmiyorum.
En son yukarıda vardı sabotaj.
Abi ben de
Oğlum yukarıda, sağda ve solda yok mu sabotaj?
Bilmiyorum.
dayı. Dayı.
Heh.
Yukarı çıkalım.
Benim sebebim ne şu an biliyor musun? Oy vermemiz gerektiğini. Allah, saniye kalmadı. Eğer Eren değilse iki kişi kaldı, direkt double'la biter diye Eren dedim ben şu an.
Ben skip diyorum.
Uf, ne güzel görev yapıyordum ya.
Lan ben değilim.
İyi öldü ya.
Herhalde.
İyi. Kazandık muhtemelen.
Kazanmadıysak sıçtık zaten.
Ha.
<laughs> Sıçtık.
Kazandım.
<laughs> Fırat gel beraber. Tabii bu kamera odası nerede ya?
Dur abi, sonra konuşuruz.
Ölüler görevlerini yapsın.
Abi Alex ben Umut'tuk.
Aynı şeyi düşündük. Aynı şeyi düşündük aynen.
Umut öldürmedi birimiz reportlar diye muhtemelen. Abi yani o kadar kişiyi suçladı,
Abi belli ya bak
Ya
bence direkt Umut.
ya.
ben bir şey diyeceğim. Ben Junius'la Eren'den %100 emindim.
Direkt Umut abi bence.
Şu an cidden yani kendimi şöyle savunacağım. Değilim. Bence skip geçelim. Zaten şeyde sürede çok az.
Lan iki tane imposter var. Nasıl skip geçelim?
Abi
Abi Umut.
Nasıl iki tane imposter var? Ben orada birinizi öldürsem biterdi o zaman.
Abi Allah aşkına.
Fırat kafayı çalıştır Fırat kafayı. Siz ikinizsiniz, ben hanginizi öldüm?
Lan Eren'le Genius'u niye öldürttün o zaman? Ben direkt sana veriyorum.
Abi çok çok ilginç bir infom var.
Söyle.
Winnie ne yapıyordun orada?
Efendim.
Bence Umut'la Winnie ya. Bilmiyorum. Emin değilim.
Bir
Bana mı
Winnie ne yapıyordun
dakika.
soruyorsun?
orada?
Bir şey diyeceğim.
Orada
Benim
Fırat beni bir dinler misin?
sabotaj varken sabotajın en altında ne yapıyordun?
ben haritayı
Ben verdim oyumu Umut.
Bu tarafa geçtin.
bilmiyorum zaten. Bir dakika susun açıklayayım ha.
Tamam.
Aa.
Benim met görevim vardı. O az önceki turda onun şeyini yapmışım 50 saniyeliğini.
He.
Şimdi de anormalini seçmeye gittim. Bir de ben haritayı bilmiyorum.
Alex'e hayvan gibi güveniyorum.
Nereye koşacağım bilmiyorum.
He. Sabotaj
Bir
Nereye koşacağım bilmiyorum.
varken.
Of nereye koşacağım bilmiyorum.
10 saniye ben konuşabilir miyim?
Siz koşun diye gitmiyorum sabotajlara.
Sabotaj varken.
10 Bir 10 saniye konuşacağım.
Evet. Atarsanız atın da yani alakası yok.
Ben şunu söylüyorum. Benle biri olsaydı eğer ben Alex'i de Ratohn'da birini öldürsem 2'ye 2 kalacağımızdan kazanacaktık.
Eren'le Genius'u niye öldürttün abi?
Ben
Ben ikisini gördüm.
Abi.
Abi.
Bana suç atmaya çalışan hanginizdi?
Abi Winnie diyorum ben.
Dayı bence önce Umut'u sonra Winnie'yi alalım.
Hanginiz bu bana suç atmaya çalışan?
Ya bir şey ya of, zaten görev az abi.
Yok.
Çünkü ben oy verdim dayı.
Hayır abi.
Abi bak dayı bak dayı bak diyorum bak
Bölmeyin o zaman. Bölmeyin o zaman. Tamam.
Winnie.
dayı.
Benim dışımdakiler bölmeyin.
Winnie atıyorum.
Abi Allah için dayı bak.
Abi
Ben
Alex dayı değil. Alex dayı değil.
Kime atıyorsunuz
sabotajı
Alex dayı değil.
söyleyin.
yapmayan suçludur abi.
Kime attınız?
Alex dayı değil.
Ay tamam bana
Ben attım.
skip ver,
atın.
Ben
Winnie
skip ver.
dayı
bir tek sende.
Winnie skip oy ver, sen de gitmez. Allah'ım ya. Oy.
Kalmadı ki, hakkım kalmadı. Umut öldürdü. Umut öldürdü. Winnie neredeydin? Neredeydin?
Ben o abdestten beri dediğiniz yerde.
Afiyet olsun. Umut öldürdü.
Bu arada Fırat öldürdü.
Direkt öldürdü, raporlamadan gitti.
Winnie sana bir şey söyleyeceğim. Bana cidden güven, Fırat öldürdü. Ben ölüyü gördüm.
Adam bütün oyunu astırdı. Allah aşkına adam bütün oyunu astırdı Winnie ya.
Bir dakika. Bir dakika. Şu an Winnie bir şey diyeceğim. Ben oyunun başında Junius'la Eren'i görmüştüm. Biri kesin tutmuş zaten.
Ya bütün oyunu astırdın.
Bu Fırat'ın dediği kimse tutmadı.
Şu an ya vereceğim kararla ben salak olacağım herhalde ama
Winnie, Fırat'a ver.
Niye
ne?
Yok yok, Fırat'a ver, cidden olmayacaksın.
raporlamadın o zaman? Niye raporlamadın? Winnie.
Benim 2 metre önümde öldürdün.
Oo.
Ben Umut'a veriyorum
Odaya girip öldürdün.
Ya abi.
çünkü az önce Umut'tan şüphelenmiştim.
Yapma.
Abi Umut var.
Winnie yapma. Winnie yapma ya. Of ya. Oy oy ya. Çıldıracağım artık ya.
Çıldırma ya, oyun bu Umut.
GG.
Umut.
Sana
Umut bu bir oyun ve Fırat iyi oynadı.
Fırat bayağı abi. Fırat öyle oynamadı yani.
Bu arada yeminle yeter ya.
Şerefsiz Fırat ya.
Anlıyorum kim olduğunu,
Kahpe Fırat.
Aa, kim gelmiş?
fark ediyorum ama emergency basamıyorum ki hiç.
Bir dakika geliyorum ben.